Melek kanadı kurabiyemiz hazır. Rus, tarifi Ruslara ait olan kurabiyemizin üzerini süsledik. Şimdi sizlerle beraber dokusunu kontrol edelim. Kurabiyemizin dokusu dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık bir kurabiye. Şöyle bölelim. Şu şekilde. Ve sesini şöyle dinleyelim. Çıtır çıtır bir kurabiye oldu. Haydi bakalım hep birlikte kurabiyemizin yapımına başlayalım. Hamurumuza başlayalım. Hamurumuzda neler var? üç buçuk su bardağı un, iki yüz elli gram tereyağı veya margarin, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı krema. Normal marketlerde satılan krema, bazıları ekşi krema diyor. Ben normal krema kullandım. İsterseniz yarım çay bardağı yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç adet yumurta. Önce unla yağımızı şöyle bir güzel harmanlayalım. Daha sonradan şeker ve kremaya geçelim. Bu sırada isterse şöyle vanilyamızla şekerimizin de ağzına şey vanilya ve kabartma tozunu da ağzını açalım, hazırlayalım. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Unla yağımızı harmanlayalım. Şimdi yoğurduktan sonra buna biraz daha un katalım. Üç buçuk su bardağı una ben yarım bardak daha ekledim. Unumuzu azar azar ilave edelim. Şimdi diğer malzemelerini hazırlayalım. Vanilyamızı ekliyoruz.
Bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Bunu bir güzel çırpıyoruz. Çok fazla çırpmaya gerek yok. Sadece malzemeleri alsın yeterli. Şimdi bunu hamurumuzun içerisine ilave ediyoruz. Evet, şimdi geri kalan unumuzu ekleyeceğiz. dört bardak önceden bırakmıştık unumuzu. Şimdi bir bardak daha ekledim un. Yani beş oldu. Bununla altı bardak yeterli gelecektir. Şimdi hamurumuzu toparlayalım. Şuradan hamurumuzu alalım. Tezgahımızın üzerine bırakalım. Fazla un orada kalabilir. Bakın ama buradaki fazla un kaldı. Bu, bu, bu kalsın, daha sonradan eler bir tekrar kullanabiliriz diğer kurabiyelerimizde.
Yoğurdum, bu hale getirdim. Şimdi iç dolgusu için iki yumurta akı kullanacağım. Bir su bardağı şeker kullanacağım. Bir paket vanilya. Şimdi bunu şöyle mikserimize karıştıracağız. Katı bir hal alacak. Kaşıktan düşmeyecek şekilde. Sıvı olmayacak. İyice katılaşıncaya kadar çırpıyoruz. Şimdi ses olduğu için ben bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Şöyle çırpmaya başlayalım ufaktan. Bakın şimdiden koyulaşmaya başladı. Daha sonra videomuza devam edelim. Şimdi yumurtayla şekerle hazırladığımız iç harcımız da tamamdır. İyice çırptık. Size şöyle göstereyim kıvamını. Ters çevireceksiniz veya kaşıkla dökülmeyecek. Bu şekilde katı kıvamda olacak. Dökülmeyecek şekilde bunu da hazırladık. Kesinlikle su damlatmayınız. Sulu hiçbir şeyi karıştırmayınız ki iç dolgumuz hazırlansın şu şekilde. Şimdi kurabiyelerimizi açmaya gelelim. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu açmaya başlayalım. Şöyle bir koyalım. Üzerine yağlı kağıdımızı koyalım. İlk etapta şöyle bastıralım. Merdanemizde bir, iki. Şöyle çevirelim. bir, iki. Bu incelik yeterli. Şimdi arasına şöyle yapalım, görünsün kamerada da. Arasına bir tatlı kaşığı kadar iç harcımızdan bırakalım. Şöyle. Sonra içerisine isteğe bağlı ceviz veya boş olarak da kullanabilirsiniz. Ben bugün ceviz kullandım. Etrafının e, düz olmasına gerek yok hanımlar. Şu şekilde katlayacağız. Hafiften dokunacağız. Şöyle bir aparat veya çöp şişle şöyle işaretliyoruz. Çok fazla derine inmeyelim. Hamurumuzu bölmeyelim. Şöyle katlayalım. Sadece şuradan bastıralım. Bu kadar.
Tekrar yapalım. Şöyle kağıdımızı alalım. Bastıralım. Merdanemizle bir, iki çevirelim. bir, iki. Şöyle yeterli. Yakına getireyim. Şu kadar. Şekli hiç önemli değil etrafının. Tekrar cevizimizi bırakalım. Cevizler çok iri olmasın, hamuru bölebilir. Şöyle katlayalım. Hafiften dokunalım. Aparatımızla ortadan işaretleyelim. Çok fazla bastırmıyoruz dediğim gibi. Katlayalım. Şu kadar. Bunun çıkması önemli değil. Zaten bu pişerken patlayacak. Bir tane daha yapalım. yüz seksen derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Hafiften üzeri pembeleşince yeterlidir. Şöyle. Kağıtlarım çok ses çıkartabilir hanımlar, kusura bakmayın. Şöyle yapıyoruz, yeterli. Bu kadar. Çok lezzetli bir kurabiye. Rus, Rus e, tarifi öyle söylüyorlar. Ben de bilmiyorum. Şöyle katlayalım. Rus kurabiyesiymiş. Ama harika, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir kurabiye. Farklı lezzetler arayanlar bu tarifi yapabilirler. Bu şekilde. Melek kanatlarımızın hamurunun kapatma işlemi tamamlandı. Bu kadar çıktı. Verdiğimiz tarifte ki malzemelerle. Şimdi pişirdikten sonra tekrar görüşelim. yüz seksen derecelik fırında üzerleri pembeleşinceye kadar pişireceğiz.
Afiyet olsun. Başka tariflerde buluşmak üzere tekrar. Diğer tariflerimi de yapar uygularsanız yorumlarda yaptığınız ürünlerin yorumlarını almak isterim açıkçası. Başka bir tarifte dediğim gibi tekrar görüşmek üzere. Pişman olunmayacak ve çok kolay bir kurabiye. Melek kanadı kurabiyemiz hazır. Rus, tarifi Ruslara ait olan kurabiyemizin üzerini süsledik. Şimdi sizlerle beraber dokusunu kontrol edelim. Kurabiyemizin dokusu dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık bir kurabiye. Şöyle bölelim. Şu şekilde. Ve sesini şöyle dinleyelim. Çıtır çıtır bir kurabiye oldu. Haydi bakalım hep birlikte kurabiyemizin yapımına başlayalım.